Gençler merhabalar. İlk bin derece sorularında çok güzel bir soruyla birlikteyiz. Eylül kampı ikinci hafta arkadaşlar, hafta sonu iki tane ilk on soruluk T Y T denemesi attım. yirmi beş soru var. on soru ve on soru diye arkadaşlar iki tane özel derece denemesi olarak çözün. Son beş soruyu da arkadaşlar ekstra koydum. Onları da öyle çözebilirsiniz. Ve ben son soruyu çözmek istiyorum. Evet arkadaşlar, zor bir soru ama bundan çok daha zor beş altı soru var denemelerde, onu söyleyeyim. Aşırı derecede zor. dokuz on dakikalık sorular var. Mutlaka bu bu şeyi alın arkadaşlar. Video açıklamasında var. Zaten beş T L, yani para para değil arkadaşlar. Yani ben burada herkes en azından bir kuruş verip o kuruşunun hakkı olacak şekilde soruyu çözsün istiyorum. Bu yüzden beş T L veriyorsunuz ve bu iki tane ilk on soru derece testini alıyorsunuz. T Y T ilk on soru iki deneme arkadaşlar. Video açıklamasına ekledim. Şimdi yirmi beşinci sorumuza bakalım. Bir laboratuvar çalışmasında tahta üzerine birden n'e kadar olan doğal sayılar yazılmış. Öğrenciler iki grup halinde sırayla hamle yapıyorlar. Her hamlede tahtadan D adet sayı siliniyor ve yerine tek bir tane sayı yazılıyor. Arkadaşlar D burada belli değil zaten, bunu soracağız. Birinci grup yani ilk beş öğrenci silinen sayıların toplamının iki fazlasını yazıyor. İkinci gruptaki altı öğrenci ise silinen sayıların toplamının beş eksiğini yazıyor. Bunlar bu hamleleri yaptıktan sonra arkadaşlar tahtada son bir tane sayı kalıyor ve bunun da iki yüz elli altı olduğunu görüyoruz. Buna göre her bir öğrenci kaç tane sayı silmiştir arkadaşlar, bunu söylüyoruz. Şimdi öncelikle şuraya bir dikkat edelim. Bir tahtayı bir düşünelim. Gözünüzde bir canlandırıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek öğrenciler geldi. Bakın kaç tane sildi? Atıyorum. üç tane sildiniz. üç tane sayıyı sildiniz. Bir tane yazdınız. Dikkat ederseniz iki tane azalmış olur. Yani siz şöyle A, B, C'yi silip yerine D yazarsanız üç tane vardı. Sildiniz, üç azaldı. Bir tane de siz yazdınız, iki azalmış oldu. Yani her öğrenci dolayısıyla tahtadaki soru adedini arkadaşlar kaç azaltacaktır? İşte kaç tane silmişse bir eksiği kadar. Yani üç tane silersek iki azalıyor. dört tane silersek bir tane eklediğimiz için üç azalma gerçekleşiyor. Bu bir. Yani tahtada birden n'e kadar sayılar var. Her öğrenci D adet siliyorsa toplam D eksi bir kadar azalır her hamlede. Şimdi burada ilk beş öğrenci ve sonraki altı öğrenci, dikkat ederseniz arkadaşlar burada hamleler yapmış. Şimdi ilk beş öğrenci ne yaptı? Bak hepsini sildi. Silinenin iki fazlasını yazdı. E beş öğrenci tahtadaki değerin hep iki fazlasını yazarsa tahtadaki değer beş çarpı ikiden on artar.
İkinci altı öğrenci arkadaşlar, ikinci grup. Bunlar ne yaptı? Her biri toplamın beş eksiğini yazal-, yazdı. Yani her biri toplamı beş azalttı. altı öğrenci tahtadaki toplamı otuz azaltır. Yani aslında toplamı bu on bir öğrenci yirmi azaltmış oldu. yirmi azalttıktan sonra tahtada bir tane iki yüz elli altı diye sayı kalmış. E yirmi azalmış ve iki yüz elli altı olmuşsa demek ki tahtada başlangıçtaki sayıların toplamının iki yüz yetmiş altı olması gerekiyor. Çünkü yirmi azalınca iki yüz elli altı olacak. E tahta, tahtada başta ne vardı? birden n'e kadar olan sayılar vardı. bir artı iki artı n'e kadar olan sayıların toplamının iki yüz yetmiş altı olması gerekir. N çarpı n artı bir bölü ikiden burası iki yüz yetmiş altı olacak. Arkadaşlar şurayı şöyle iki ile çarparsak n çarpı n artı bir olacak. iki yüz yetmiş altıyı şimdi ikiye böldüğümüzde ne yapacak? iki yüz, hatta dörde bölelim. Direkt bölünüyor çünkü. dörde böldüm. altı kere var. altı kere dört yirmi dört, üç, altmış dokuz yaptı. Yani altmış dokuz çarpı dörtmüş burası. altmış çarpı çarpı altmış dokuz çarpı dört çarpı iki. altmış dokuzda yirmi üç çarpı üç diye yazalım. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz üç kere dört on iki kere iki yirmi dört. Bakın yirmi üç çarpı yirmi dört n çarpı n artı bir. Ha, n demek ki burada yirmi üçmüş arkadaşlar. Demek ki tahtada yirmi üçe kadar olan sayıların toplamı yazıyormuş en başlangıçta. Yani tahtaya bakın şimdi. birden yirmi üçe kadar sayıların toplamını tahtaya yazmışız. Şimdi devam edelim. Ne demiştik? Tahtada başlangıçta yirmi üç tane sayı vardı. Her bir öğrenci D adet sayı siliyor. Bir tane de yazıyor. Her bir öğrenci ne demiştik? D eksi bir kadar azaltır. on bir öğrenci bunu on bir katı kadar azaltır. Ve tahtada en son sayı olarak bir tane sayı kalır. Sayı adetlerini yazdım arkadaşlar. yirmi üç tane sayı vardı. Her bir tanesi D eksi bir kadar azalttı. on bir tanesi on bir tane D eksi bir kadar azaltır. Ve bir tane sayı kalır tahtada. Şimdi devam edelim. Şu biri sola alalım. yirmi iki eşittir on bir tane D eksi bir. Bununla bu giderse iki. D eksi bir iki ise D üçtür. Demek ki her bir öğrenci üç tane sayı silmiş arkadaşlar. Evet. Eylül ikinci hafta sonu derece T Y T ilk on soru denemelerinin arkadaşlar fazlalık beş sorusundan beşincisini çözdüm. iki tane T Y T derece denemesi hemen video açıklamasında on tane soru, on tane soru bir cumartesi bir pazar yapın ve arkadaşlar her bir on soruya da otuz dakika tutun. otuz dakikada beş tane mi işaretlediniz? Ondan sonra kalan arkadaşlar süreçte yani bir saat oturun, o kalan beş tane soruyla uğraşın. Bu zaman kaybı değildir arkadaşlar. Nitelikli, kafa patlatan, matematiğinizi geliştiren, e, sorulara ihtiyacınız var. Ve bir daha söylüyorum, bu orta seviye bir soru. Bunun çok çok üstü arkadaşlar derece denemelerinde sizi bekliyor diyorum. Evet, daha sonraki ilk bin derece sorularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.